Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir tarif hazırladım ki hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli. Kahvaltılarda severek tüketeceğiniz fıstık ezmesi yapacağız. Daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Fıstıklarımızı ayıklamaya başladım. Bu tarifimiz için yarım kilo hiç işlem görmemiş fıstık kullanıyoruz. İşlem görmemiş fıstığı bütün kuru yemişçilerde bulabilirsiniz. Bulamazsanız da kabuklu fıstığın içini çıkardığımızda yine onunla da yapabiliriz. Fıstıkları ayıklarken bazen içlerinde zor soyulanlar oluyor. Onları da hiç zorlanmadan hemen e, tepsimizin içine koyalım. iki yüz elli dereceye beş dakika fırına verdiğimizde çok çabuk bir şekilde kabuklar kendiliğinden soyuluyor. Fıstıklarımızın tamamını temizledik. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırına on on iki dakika arası koyacağız. Çok kavrulmuş seviyorsanız on iki dakika, az kavrulmuş seviyorsanız da on dakika koymanız yeterli. E yine de ara ara kontrol etmeyi bırakmayın. Fıstıklarımız içindeki yağı bıraktı. Şimdi fırından alıyorum. İkisinden de hazırladım. İkisi de çok lezzetli oluyor. Videonun sonunda ikisini de göstereceğim. Hangisinden yapmak isterseniz. Fıstıklarımız şu anda çok sıcak. İçindeki yağı kaybolmadan hemen sıcak sıcak rondoma koymaya başlıyorum. Bu kısımlarında hiç hızlandırma yapmayacağım. Tamamen nasıl hazırladıysam size o şekilde göstereceğim. Rondoma koyduktan sonra üç dört dakika boyunca çekmeye devam edeceğim. Ara ara rondomuzu durduralım. bir iki saniye sonra tekrar çekmeye başlayalım. Tamamen dağıldıktan sonra da iki üç dakika boyunca çekmeye devam edeceğiz. Çekmeye devam ettikçe fıstıklar da kıvamını almaya başladı. Gördüğünüz gibi alttan çok güzel bir şekilde istediğimiz kıvamı alıyor. Eğer ki içlerinde birazcık e, taneli kalmasını istiyorsanız birazcık daha az çekebilirsiniz. Pürüzsüz sıvı kıvamda olmasını isterseniz de tamamen rondonuzdan sıvı hale gelene kadar da çekebilirsiniz.
İstediğim kıvamı almaya başladı. Şimdi rondomu açacağım. E, kıyısında köşesinde kalan kısımlarını da toplayacağım. Sonrasında bir kere daha çekeceğim. E, yine de tamamen sıvı hale getirmeyeceğim. Sıvı halde olmasını istemiyorum. Birazcık içinde e, tanelerini bırakacağım. Videoda da gördüğünüz gibi bu hali bile çok güzel oluyor. E, sizler de bir kere yapıp denediğinizde e, mutlaka devamında tekrar yapacaksınız. Çok güzel bir lezzeti var. Rondomun kapağını kapattım. Şimdi bir iki dakika daha seri şekilde çekmeye devam edeceğim. Sonrasında içerisine diğer malzemelerini ekleyeceğim. Bütün videolarımda olduğu gibi bu videomun altına da malzeme listesini yazacağım. Takıldığınız noktada oradan da bakabilirsiniz. İstediğimiz kıvamı aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağı yerine varsa fındık yağı da kullanabilirsiniz. Daha da güzel olur. iki buçuk üç yemek kaşığı kadar da balımız var. Balımızı da ekleyeceğim. Sonra bir kere daha bütün malzemelerin karışması için rondodan çekeceğim. Bu aşamada söylemek istediğim bir şey daha var. Balı isterseniz daha az kullanabilirsiniz ya da hiç kullanmaya da bilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Balını ekledik. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağını da ekliyorum. Bir kere daha rondodan geçirdikten sonra son halini birazdan göreceğiz. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam var. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hazırladığımız fıstık ezmesini e, dolaba koyduğumuzda bir ay kadar dayanıyor. Dolaba koymadığımız zaman da yirmi gün boyunca hiçbir şey olmadan tüketebiliyoruz. Kıvamı çok güzel bir şekilde oldu. Eğer ki birazcık daha sıvı kıvamlı olmasını isterseniz o zaman da koyduğumuz zeytinyağını ya da fındık yağını iki yemek kaşığı yapabilirsiniz. Videomun başında ikisinden de hazırladığımı, ikisini de göstereceğimi söylemiştim. Renk farklılıkları da birisi kavrulmuş, daha fazla kavrulmuş olduğu için koyu oluyor. Daha az kavrulanın da rengi daha açık. Hangisinden denerseniz deneyin, ikisi de gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapıp yiyecek herkese afiyet olsun.
Denediğinizde çok memnun kalacağınız bir tarif. Videonun sonunda ekmeğe sürülebilir halini de gösteriyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.